Erdem Aydın isimli dünya tatlısı çocuk daha dört yaşındayken oyun parkında bir kaza geçirmiş ve sol kulağı sağır kalmıştı. Ancak bir mucize yaşandı ve son gördüğü tedavi işe yaradı. yedi yılın ardından duyduğu ilk söz Fenerbahçe olan Erdem'in sevinci, annesinin gözyaşları görülmeye değerdi.
Evet, duyuyor musun? Çok az. Normal diyorum.
Gerçekten
Sol kulağında yüzde doksan bir kaybımız vardı.
Annem benim sol kulağıma bir şey söylediğinde ben oradan duymuyorum dedim.
yedi yılın ardından ilk kez duydu.
İnanamıyorum.
Bir daha açıldı mı?
Oha, yedi yıldır. Hocam yedi yıl oldu gerçekten o kadar.
Şu an çok daha iyi duyuyorum.
Anne oğul karşılıklı gözyaşlarına boğuldu.
Ne kadar vicdan azabı çektim düşünüyorum. Gerçekten
Sosyal medyada yayınlanan o anlar izleyenleri de ağlattı.
Gerçekten tam anlamıyla anladın mı? Kelimeleri anlayabildin mi? Gerçekten mi? Erken sor. İnanamıyorum.
Bu süreçte bazı tabii ki travmalar ve sıkıntılar yaşadık.
Erdem şu an on bir yaşında ama dört yaşındayken çok talihsiz bir kaza geçirdi. Bir oyun alanının ikinci katından aşağı düştü. Omurgasında hasar oluştu. Bu nedenle sol kulağı tam yedi yıldır duymuyordu.
Düştükten sonra da bir kol kırığı oldu. Kol kırığından sonra ameliyata alındı. Hiperbari tedavisi, oksijen tedavisi ve kortizon yükleme oldu kulağına.
Sol kulağında işitme kaybı olunca doktor doktor gezdiler. Sonunda da çareyi buldular.
Şu an normalleşti mi? Bir daha açıldı mı?
Oha, yedi yıldır.
Kulağında bir yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi bir açılma oldu. Çok mutlu olduk. Oyun alanında düştüğü için ben de kendimi suçluyorum. Hani oraya neden bıraktım?
Gerçekten
Mucize gibi bir şey yaşandı. Artık Erdem'in sol kulağı da duyuyor ve ilk duyduğu sözle tuttuğu takımın maçına davet oldu.
Kelimeleri anlayabildin mi?
İlk maça gittiğimizde dayımla birlikte gitmiştik.
O zaman duyabiliyor muydu?
O zaman daha az duyuyordum taraftar sesini. Şimdi daha çok duyacağıma inanıyorum.